Merhaba sevgili öğrenci arkadaşlarım. Şimdi birlikte ikinci dönem ikinci sınavın senaryo bir sorularını çözeceğiz. sekiz tane soru var bu senaryoda. Birinci soru polinomlarla ilgili gördüğünüz gibi. Ben bu soruyu iki yoldan çözeceğim arkadaşlar. Birinci yol şöyle. Qx eşittir. Bakın her iki rasyonel ifadede de Px ortak olduğu için Px'i şöyle dışarıya alıyorum. Yani ortak çarpan parantezine alıyorum. bir bölü x eksi üç artı bir bölü x artı iki olur parantezin içi. Burada payda eşitlersek x artı iki, x eksi üç. Sonra tekrar yazalım sol taraftaki ifadeleri. Qx eşittir Px çarpı. Burada payda eşit dediğimizde arkadaşlar ne olacak? X eksi üç artı x artı iki bölü x eksi üç ile x artı ikinin çarpımı olacak paydada. Devam edelim sağ taraftan. Qx eşittir Px çarpı, bakın şurada iki x eksi bir kalır değil mi? X'leri toplarız iki x. iki eksi üç eksi bir bölü. Şunları çarparsak dağılma özelliğini kullanarak x kare eksi x eksi altı olur. Şurada zaten bir var. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak Px çarpı iki x eksi bir eşittir Qx çarpı x kare eksi x eksi altı. Şimdi soruya dönelim. Bizden ne isteniyordu? Px polinomu baş katsayısı bir olan ikinci dereceli bir polinom. Qx de birinci dereceli bir polinommuş. Bize bunlar soruluyor. Bakın arkadaşlar sağ tarafa dikkat ederseniz şurada eşitlik var. Şurası nedir? Qx'tir. Diğeri nedir? Px polinomdur. Soruda verilen bilgilerle tamamen örtüşüyor. Niye? Px'in bakın baş katsayısı bir oluyor ve ikinci dereceli oluyor. Yani Px polinomu x kare eksi x eksi altı. Qx polinomu da derecesi bir olan iki x eksi bir polinomudur. Bu birinci yol arkadaşlar. İkinci yol arkadaşlar, eğer işin esprisini, daha doğrusu ince noktayı anlayabilirsek, görebilirsek daha kolay ve daha da pratik. Ancak görmesi çok da kolay değil bu çözüm yöntemini. Şöyle arkadaşlar, Px de bir polinommuş, Qx de bir polinommuş. Öyleyse Qx'in bir polinom olabilmesi için Px'in x eksi üçe ve x artı ikiye ayrı ayrı bölünmesi gerekiyor. Her ikisi de polinom olduğu için dolayısıyla Px'in çarpanları nedir arkadaşlar aslında? X eksi üç ile x artı ikidir. Baş katsayısı bir olduğu için de bir çarpı x eksi üç çarpı x artı iki bize Px polinomunu verir. Çarparsak bunları x kare eksi x eksi altı olur. Bakın Px polinomunu kolayca bulmuş olduk ama dediğim gibi eğer bu ayrıntıyı görebilirsek kolay bir yöntem. Qx'i nasıl bulacağız arkadaşlar? Px polinomu şu x'in çarpımına eşit idi. Getirelim şurada Px yerine x eksi üç çarpı x artı iki yazalım her ikisinde de. X eksi üç çarpı x artı iki bölü x eksi üç artı x eksi üç çarpı x artı iki bölü x artı iki. Şöyle sadeleştirirsek qx polinomu eşittir x artı iki artı x eksi üç. En son bunları toplarsak iki x eksi bir olur qx polinomu. Evet, ikinci soru hem karmaşık sayıları ilgilendiren bir soru tipi hem de ikinci dereceli denklemleri ilgilendiriyor. Çünkü bizden bir denklem isteniyor. Köklerinden birisi üç eksi iki olan bir denklemin diğer kökü bunun eşleniğidir. Yani x bire üç eksi iki dersek ikinci kök üç artı iki i'dir. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceli denklemi yazarken kullandığımız bir format var arkadaşlar. O da şu: x kare eksi tx artı c eşittir sıfır. Pekala, buradaki t ve c nedir? Onu söyleyeyim. T köklerin toplamı, c ise köklerin çarpımı. Yani burada yapılacak olan sadece arkadaşlar şu sayıların toplanması bir de çarpılması. C'yi bulunca getireceğiz, yerine yazacağız. T'yi de bulup yerine yazacağız. Şimdi T'yi bulalım, toplamlarını. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar artı iki i ile eksi iki'yi birbirini götüreceği için altıdır. Bakın toplamı kolayca bulduk. Pekala, bunların çarpımını nasıl bulacağız? Birbirinin eşleniği olan iki tane karmaşık sayının çarpımı pratik olarak şöyle bulunuyor arkadaşlar. Bu bilgiyi kullanarak daha kolay çarpacağız. A artı B i ile A eksi B i'nin kısaca çarpımı A kare artı B karedir. Bunu bir yere not edin arkadaşlar. Sık sık karşınıza çıkar bu şekilde ikisinin çarpımı. Gördüğünüz gibi işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Buna göre bu ikisinin çarpımına bakalım. üç eksi iki i çarpı üç artı iki i. Az önce şurada vurgulamıştık eşleniklerin çarpımının kolayca nasıl yapıldığını. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın A kare artı B kare diyeceğiz. A ve B burada üç ve iki olduğu için üçün karesi dokuz artı ikinin karesi dörtten C nedir? on üçtür. Şimdi yapılacak olan sadece şu sayıların getirilip şuraya yazılması arkadaşlar. T'yi altı bulduk. C'yi on üç bulduk. Şuralara yazacağız. X kare T altı olduğu için eksi altı x artı C de on üçtü. Böylece istenen denklemi bulmuş olduk. Üçüncü sorudayız. Düzgün çokgenin kenar sayısı soruluyor. Düzgün çokgende arkadaşlar bir dış açının ölçüsü üç yüz altmış bölü kenar sayısıdır. Pekala, burada dış açı belli mi? Verilmemiş ama şuradan bulunabilir. Bir iç açısı yüz elli altı ise bunun bütünleri olan açı dış açısı olup yirmi dört derecedir. üç yüz altmış bölü n ne eşit olmuş oldu buradan? yirmi dört eşit olmuş oldu. Kenar sayısı soruluyor. N ile yirmi dördün yeri değişebilir. Buradan n ne olur? üç yüz altmışı yirmi dörde bölersek on beş olur.
Dördüncü soru dörtgenlerle ilgili arkadaşlar. A B ile B C dikmiş. Uzunlukları verilmiş dokuz on iki. A D ile D C eşit. Bir de D açısı altmış derece. Hemen ne yapacağız burada arkadaşlar? A ile C'yi birleştireceğiz. A B C dik üçgeni özel bir üçgen dokuz, on iki, on beş. Bu nedenle A C nedir? on beştir. A D ile D C eşit olduğundan tepe açısı da altmış derece olduğundan taban açıları da nedir? altmış derecedir. Burada karşımıza ne çıktı? A D C'nin eşkenar üçgen olduğu karşımıza çıktı. A C uzunluğu yani kenarın birisi on beş olduğu için diğer kenarlarda on beş santimetredir. Bizden istenen dörtgenin çevresi. Çevre nedir bu durumda? on beş artı on beş, iki kenarın toplamı otuz artı diğer iki kenarın toplamı dokuz artı on ikiden yirmi bir. Çevre nedir? elli bir santimetredir. Geldik beşinci soruya arkadaşlar. Şimdi beşinci soruda çözümü kolayca yapabilmek için arkadaşlar altın değerinde sol taraftaki şu özelliği bir hatırlayalım. Yoksa biraz zamanımızı alıyor eğer bu özelliği kullanmasak. Buradaki özellik şu arkadaşlar. Bir yamukta yan kenarların açıortayının kesiştiği noktadaki açı doksan derecedir. Daha doğrusu buradaki D A K üçgeni dik üçgendir. Hemen soruya dönelim. Gördüğünüz gibi B C yan kenarı, C F ve B F'ler bu açıların açıortayı. Öyleyse F açısı doksan derecedir ve burada dik üçgen karşımıza çıktı. Asıl önemli olan nokta şurası arkadaşlar. Şöyle bir burada muhteşem üçlü var ve bu K noktasından geçen doğru parçası, paralel doğru parçası orta tabandır. Hemen soruya dönelim. C F altı, F C sekiz olduğuna göre bu da dik üçgen olduğu için özel bir dik üçgendir. altı sekizden B C uzunluğu on santimetredir. Ve bu F noktasından geçen paralel doğru parçası orta taban olup sağ tarafta bir muhteşem üçlü oluşturur. Dolayısıyla burası da B C'nin orta noktasıdır. Buraya K diyelim. Muhteşem üçlü oluşturduğu için C K, K B ve F K'ların her biri beşer birimdir. Ve bakın orta tabanın uzunluğunu bulmuş olduk. Orta tabanın uzunluğu on ikidir. Orta tabanın uzunluğu niye eşittir arkadaşlar? Alt taban artı üst taban bölü iki idi. Buradan da alt taban artı üst taban niye eşit olur? yirmi dörde. Bize sorulan üst tabanın uzunluğu dört santimetre olur. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şu özelliği bir kenara not edin. Çünkü güzel bir özellik. Gördünüz, kolayca çözdük özelliği kullanarak. Yoksa öbür türlü çözüm biraz uzuyor.
Sorunun çözümüne başlamadan arkadaşlar altın değerinde olan şu özelliği bir hatırlayalım. Çok önemli bir kural arkadaşlar. Bu kural ne pekala? Bu kural şu. Açılarından birisi otuz ya da altmış olan dik üçgende hipotenüsün uzunluğu diyelim iki A ise otuz derecenin karşısındaki uzunluk hipotenüsün yarısı olan A'dır. altmış derecenin karşısı da otuz derecenin karşısının kök üç katıdır. Şimdi soruya dönüp bu bilgiyi burada nasıl kullanacağız? Paralel kenarın alanı yirmi dört kök üç olarak verilmiş. Alan neydi? Taban çarpı yükseklikti. Yüksekliğe x dersek sekiz x neye eşit olur? yirmi dört kök üç olur. Buradan da sadeleştirme yaparsak x nedir? üç kök üçtür. Bu x dediğimiz bizim özel üçgenin altmış derecesinin karşısındaki uzunluktur. Ve şimdi şu kuralı kullanalım. altmış derecenin karşısı üç kök üç ise otuzun karşısı olan A F nedir? üçtür. Bize sorulan A D dik üçgenin hipotenüsü olduğu için üçün iki katıdır. Bu nedenle A D uzunluğu iki çarpı üçten altı santimetredir. Evet, yedinci sorudayız. Bir tane dikdörtgen var. Açılar verilmiş. Bize bir açı soruluyor. A C ile D F eşit verilmiş. Burada neyi kullanacağız arkadaşlar? Şöyle bir dikkatli düşünelim. Köşegeni kullanacağız. Bakın D B'yi çizersem D B'de diğer ikisine eşit olur. Niye? Çünkü dikdörtgende köşegenler birbirine eşit idi. Dolayısıyla şu maviyi devreden çıkarabiliriz. Bu durumda D F B üçgeni ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. D F B üçgeni ikizkenar olduğu için B açısı da nedir? altmış beş derecedir. İki köşesinin toplamı yüz otuz. Öyleyse şurası elli derecedir. Ve şurası dikdörtgenin merkezi, yani köşegenin kesiştiği nokta O olsun. D O ile A O eşit olduğu için şurası yirmi derecedir. Ve şurası ne olur arkadaşlar? yirmi artı yetmiş doksan. Üçüncü açı doksan derece olur. Bize sorulan açı da hemen bunun komşusu olan açı. Yani A E F açısı soruluyor. A E F. Burası da doksan derecedir. Arkadaşlar bu ikizkenarın altmış beş altmış beşini yazdıktan sonra şöyle de devam edebilirdik bu açıyı bulmak için. Şurası nedir? Köşesi doksan olduğu için yirmi derecedir. Şurası da yirmi derece. Çünkü dikdörtgende şunların dördü de birbirine eşittir. Yani köşegenler birbirine eşit olup ortalıyordu. Dolayısıyla burası yirmi derece olur arkadaşlar. Şurası kırk beş olur. altmış beşte kırk beşi toplarsak şurayı verir. Toplam ne olacak? yüz on olacak. Burası yüz on sa şurası yetmiş. İkisi yetmiş artı yirmiden doksan. Öyleyse yine bakın orası doksan derece oluyor.
Son sorudayız. Bir kare sorusu. Kare sorularında eğer arkadaşlar işin içerisinde köşegenler varsa köşegenlerin birbirini dik olarak ortalamasını kullanacağız. Bu köşegenler eşit olup birbirini ortalıyor. A C'nin toplamı sekiz olduğu için buradaki parçaların hepsi de dörder santimetredir. Şuraya T dersem T C ne olur? dört olur. E C altı olduğu için E T nedir? ikidir. Bize sorulan D E şuradaki üçgenin bir hipotenüsü oldu. Dolayısıyla x dersek buraya x'in karesi eşittir. Dik kenarların karelerinin toplamına eşittir. dördün karesi artı ikinin karesi. X kare eşittir yirmi olur. X eşittir iki kök beş. Burada size bir pratik yol söyleyeyim arkadaşlar. iki ve dördü bulduktan sonra işinizi daha da kolaylaştırır ve hızlandırır. Dik kenarlarından birisi diğerinin yarısıysa, mesela burası A, burası iki A ise hipotenüs küçük olan kenarın kök beş katıdır. Burada da nitekim dolayısıyla hipotenüs nedir? iki kök beştir. Evet, böylece senaryo biri bitirdik gençler. İnşallah bir aksilik olmazsa senaryo ikiyi çözüp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.